Aşklarım, herkese selam. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün on yedi Ağustos, günlerden pazar. Şimdi sizinle birlikte yola çıkacağız. Yola çıkmadan önce vlogu başlatmak istedim. Instagram'dan sizlere bahsetmiştim. Köye gidiyorum, köy vlog ister misiniz diye. Herkes isteriz yazmış. O yüzden ben de size bir vlog çekmek istedim. Şimdi birlikte valizimi hazırlayacağız. Odam inanılmaz dağınık. Hem biraz odamı toplarız. Sonra da artık çıkmam gerekiyor çünkü çok geç kaldık. Anneannem akşam yemeğine yetişiriz diye bizi bekliyorlar. Yeğenlerim de orada şu anda. Abim, yengem, yeğenlerim, herkes orada. Birlikte çok eğlenceli geçeceğini düşünüyorum bu köy vlogunun. İlçede Luna Park da kuruldu. Yeğenlerimle birlikte Luna Park'a da gitmeyi düşünüyorum. Böyle çok dolu dolu bir köy vlog olmasını istiyorum. Umarım hayalimdeki gibi olur, öyle gerçekleşir. O zaman şimdi daha fazla uzatmadan hemen valizimizi hazırlayalım ve artık yola çıkalım. Şimdi valizimizi açalım. Kıyafetlerimi şu köşeye önceden hazırlamıştım. Şu anda orası inanılmaz dağınık ama hemen hızlı hızlı katlayıp içine koyacağım. Sadece birkaç tane kırtasiye ürünü alacağım yanıma. Aşırı az vaktimiz kaldı. O yüzden çok hızlı olmamız gerekiyor. Ben de böyle bir rahat tişört giydim bol. Altıma da şöyle bir bol bir şey giydim ki yolculukta rahat edeyim diye. Çünkü aslında çok uzun yol gitmiyoruz ama yine de yani yolculukta rahat giyinmek gerekiyor. Neyse hadi artık başlayalım çünkü birazdan hava kararacak ve anneannem... Böyle çantalı bir marker kalemim vardı. Bunu da götürmek istiyorum. Çünkü hem belki çocuklarla da resim yaparız. Hem orada başka akrabalarımız da oluyor. Çok seviyorlar bu kalemleri. O yüzden bunu alacağım mutlaka yanıma. Biraz ağır olacak ama artık yapacak bir şey yok. Bir de böyle bir boyama kitabım vardı. Bunu da alayım. Hem belki salı günü yayın açabilirsem ama bilmiyorum, emin değilim. Belki açamayabilirim. Çünkü orada internet birazcık kötü minik kuşları. Yine de bunu da yanıma almak istiyorum. Çünkü ne olur ne olmaz. Bu boyama kitabını koyuyorum önce. Sonra markerlarımı koyuyorum. Yanıma ajandamı alıyorum. Ajandamsız olmaz. Ve tatlı günlüğümü alıyorum. Sonra şöyle bir kalemliğim var. İçine birkaç kalem koydum. Onu götüreceğim. Termosumu alıyorum. Çünkü lazım olabilir. Kahve yaparız. Tabletimi alıyorum. Film falan izleriz diye. Birkaç sticker aldım. Buna kartımı aldım. Belki yengem abimle falan oynarız diye düşündüm. Birkaç daha sticker ekledim ve bunları bu çantaya koyacağım aşklarım. Çünkü biraz zarar görebilirler ve bunu istemiyorum. O yüzden çantaya koymaya karar verdim. Daha iyi olacak bence. Kıyafetlerimi yerleştiriyorum. Pijamalarımı koydum. Şöyle bir tişörtüm var ama bunların ütüsü yok. Ütülerim daha sonra diye düşündüm. Öyle. Umarım sığar. Biraz kötü yerleştiriyorum sanırım. Bunu düzelteceğim birazdan. Şöyle bir hırka aldım aşklarım. Köy biraz soğuk oluyor. Akşamları giyerim ya da geceleri giyerim diye düşündüm. Makyaj malzemelerimi ve bakım ürünlerimi koydum buna. Maşamı da koyduktan sonra hazırız. Artık valizimizi kapatabiliriz. Bu da var. Bence sığar. Zeytin merhaba. Pıs pıs pıs. Charlotte, nereye gidiyoruz? Ben de kulaklığımı aldım. Birazdan müzik dinleyeceğim. Hadi o zaman artık gidelim.
Yola çıktık minik kuşlarım, gidiyoruz. iki saat gibi bir süremiz var. Yeni yapılan kısa yoldan gidiyoruz. O yüzden daha yakınız. Yani bir buçuk saate falan bence orada oluruz diye düşünüyorum. Charlotte da uyudu. E, o zaten alıştı artık araba yolculuklarına arkadaşlar. O yüzden çok bir sorun yapmıyor yani.
Evet, burası bizim Ereğli'nin Ovaköy Barajı.
Ereğli'nin su kaynağı.
Evet, su ihtiyacı buradan karşılanıyor.
Çok güzel. Arkadaşlar bu evler normalde görünmüyor ama şu an kuraklık olduğu için evler gün yüzüne çıkmış. Bakar mısınız?
Evet, sular çekilmiş biraz. Zaten belli bak şu.
Devrek'in şu anda kuş bakışı görüntüsü. Şu an çok belli olmuyor ama şöyle biraz göstereyim size karanlık olduğu için. Bu arada arabamızla yola devam ediyoruz. Şu anlık bir sıkıntı yok gibi. Her şey yolunda.
Arkadaşım gelmişti.
Merhaba, ben geldim.
İlk arkadaşım gelmişti. Top oynadık, sarıldık iki tane.
E bana sarılmadın. Bana da sarıl.
Şimdi ben arkadaşımı arayacağım ya, adı ismi neydi?
Bilmem.
E, ismi
Acaba şey mi? Şu yan evde oturan arkadaşın mı?
hayır, oradaki oturan, buradaki İnanır işte, oynadık, sarıldık.
Hmm, Canur. Evet.
Arkadaşım diye birazdan arayacak annem onu, sen ararsın.
Seni çok özledim. Bir kere öpeyim mi?
Evet.
Hmm, aşkım ruj oldun ya. <laughs> Kediyi de getirdim biliyor musun?
<laughs> Nerede?
Araba, ah ruj yaptım seni ya. Her yerin ruj oldu Elif Rana. Kediye bakmaya gidiyoruz. Kedi arabada.
Orada beyaz tavuk da var.
Hazır mısın kediyi görmeye? Ay.
Hoş geldin kızım.
Hoş geldin kızım.
<laughs> Çok tatlı.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Şu an çok zor durumdayım arkadaşlar. Şöyle evimizi de göstereyim size. Bakın gündüz yine çekerim. Hatta gündüz bahçeyi de çekmeyi planlıyorum sizin için. Hadi bakalım. Ben geldim.
Aa, kardeşim gelmiş.
<laughs> Merhaba. Ben geldim.
Halam iyi.
Dedeciğim merhaba.
<laughs>
Vlog çekiyorum.
Çek çek kızım çek.
<laughs> Beni özledin mi? Ya Emir sen niye beni karşılamaya gelmedin?
Çok özledim.
Niye bana niye bana sarılmıyorsun?
Karşılamaya geldim. Da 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 da.
<laughs> Beni özledin mi? Arkadaşlar Charlotte'u çıkartıyorum. Charlotte'un buraya ikinci ya da üçüncü gelişi, o yüzden çok yabancı olmadığını düşünüyorum. Ama yine de farklı bir yere gelince kediler biraz stres oluyorlar ya. O yüzden bir, bir iki gün alışmak zor olabilir. Hadi gel. Charlotte gel. Gel kuzum.
İnşallah.
Ne düşünüyorsun Charlotte hakkında? Onu da getirdim sen seversin diye. Charlotte biraz korkuyor. İlk defa geldi yani, unutmuş buraya gelmişti ama unutmuş burayı. O yüzden şu an biraz korkuyor.
Çıkardın mı?
Daha çıkmadı. Gel sen çıkart onu. Charlotte geri girdi içine.
Neden giriyor mu?
Ay bilmiyorum. Gel annem. Pis, pis, pis.
Ben, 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 ben.
Ortalığı keşfediyor olabilir, biraz koklasın. Ay öyle yapma ama ağlar.
Ağlama.
Ağlayabilir.
Bana makyaj yapıyordum.
Ne makyajı ya? Kim makyaj yapıyor? Kedi erkek. E tabii Charlotte erkek.
Erkek mi?
Sen onu kız mı?
Keşke kız olsaydı.
Kız mı sanıyordun?
Keşke kız olsaydı ya.
<laughs> Charlotte şu an etrafı keşfediyor arkadaşlar. Selam tekrardan. Biz şimdi geldik.
Eti sizi gerisini beklettim vallahi yemedim kuzetini.
Yemek yiyoruz. Anneannem döktürmüş bize. Çok güzel yemekler yapmış. O yüzden böyle bir kendimi...
Kömeci göster.
Aa evet, kömeç göstereyim. Cevizli kömeç.
Bilmezler. Cevizli kömeç devreye yiyorsa.
Anneannem bizim için şöyle bir tane cevizli ekmek yapmış.
Cevizli ekmek.
Bakın gösteriyorum. İçinde ceviz var sadece ama bayağı ceviz var yani. Tadı da güzel ama ben çok sevmiyorum ama herkes çok seviyor. Çünkü ben cevizi bir şeyin içinde sevmem, o yüzden.
Bana da bir çay koyuyorsun Merve.
Neyse, eline sağlık anneanneciğim. Her şey çok güzeldi.
Ya.
Döktürmüşsün masayı. O yüzden ben de kendim böyle şu an yemeğe verdim ya, çok açamadım kamerayı yani.
Hmm. Harika olmuş cevizli kömeç.
Çok mu beğendin?
Mükemmel.
Mantı da var. Ben yemekleri çok göstermeyi sevmiyorum. İnsanların canı çekebilir diye.
Sarma da var.
O yüzden.
Vallahi sarma da var.
Düştü.
Hmm.
Ay.
Neyse.
Neyse birazdan görüşürüz. Yemeğimizi yedik. Birazcık dinleniyoruz. Çay falan içeceğiz. Balkon keyfi yapacağız. Abim de az önce dedi ki hadi Luna Park'a gidelim. Sonra çocuklar heveslendi. Sonra abimin canı gitmek istemedi. O yüzden sanırım Luna Park'a bugün gitmiyoruz. Bence de birazcık dinlenelim. Zaten daha yeni geldik. Ee, yarın artık gideriz diye düşünüyorum Luna Park'a da. Öyle.
İşte Ömer işte.
Muhammed değil mi o?
Ömer işte bu.
Ömer.
Ömer işte.
Ömer dedeme benziyor. Ömer benim kuzenim, dayımın oğlu. Rapçi kuzenimin abisi. <laughs> Şu üstteki bebek abim, e, tutan kişi de teyzem. E, şu da abimin büyümüş hali bir tık daha. Aynı Emir'e benzemiyor mu bu arada? Ben Emir'e çok benzetiyorum. Çok ses var diye odaya geldim ve işte minik Ezgi ablanız. Şuna bakın ya, küçücükmüşüm. Bu arada bu elbiseyi de hala saklıyoruz yani. E, annem hiç atmaz sağ olsun. Bunlar bizim eski koltuklarımızdı. Ve ben burada bir yaşında falan mıyımdır acaba? Yok ya, bir bile yokum yani. Daha küçüğüm. Yürüyemiyordum muhtemelen. Ama çok tatlı ya. <laughs> Şuna bakın. Boncuk boncuk bakmışım. Allah'ım inanamıyorum ya. Zaman ne kadar hızlı geçiyor. Ben ne ara bu kadar büyümüşüm. En son böyleydim. Çok seviyorum senin böyle mırlamanı. Az bir bana bak. Aşk mısın sen acaba? Canım kedim benim. Canım canım canım. Hep mırlar mısın? Dede ne yapıyorsun?
Hiç. Canım sıkılıyor ya.
Dede bu benim görevim.
Yok canım sıkılıyor. Ben sen tamam yaparsın sonra.
<laughs> Tamam ben.
Ay.
Ne Babanı gördün mü küçüklüğünü?
Gördüm.
Benim küçüklüğümü gördün mü?
Gördüm.
Gördüm.
Kızım.
Evet, çok tatlıymışız.
Hala bak.
Hii, ne oldu oraya?
Ya oldu.
Öpeyim geçsin mi? Gel. Hmm.
Ama bu geçmez ki.
<laughs> Belki geçer.
Gerçek.
Nasıl çarptım kafamı az önce?
Böyle.
Çok acıdı, çok acıdı. Öp geçsin.
Evet.
Öp, güzel öp. Çok acıdı. Seni kucağıma alırken böyle güm dedi kafam.
Böylemiş ya.
Aa, evet. Seni sevmekten oldu. Ya videomuzu neden bozuyorsun? Vlog çekiyorum. YouTube'a atacağım. Ne, ne söylemek istersin YouTube'dakilere?
Bir şey değil.
Peki, peki halamın kanalına abone olun, videosunu beğenin.
Hasan kabına videosu beğenin.
Oraya doğru söyle.
Hasan kabına habı gıban oldu.
Abone olun. Abone. Halamın kanalına abone olun. Abone, abone, abone. Abone, abone.
Ne?
Abone olun.
Gıbanı.
Beğensinler videomuzu bir de ya. Aa, gözüme soktun. Elini gözüme soktun.
Güm.
Gıdık gıdık gıdık.
Güm dedik yine.
Güm demedik. Ama hala acıyor kafam. Çok acıyor.
Çok, çok mu yapacağım?
Çok acıdı. Seni, seni severken oldu. Herkes uyku moduna geçti. Ben de kendime bir film açtım. Daha önce bu filmi bir takipçim önermişti ama bir türlü izlemeye fırsat bulamamıştım. Yani bir yıl falan geçmiştir üzerinden. Ama ekran fotoğrafı almıştım. Galerimde duruyordu. Bugün de dedim ki bir açıp izleyeyim artık. Öyle çok uzun bir film değil zaten. iki saatlik falan yani. Hatta bakayım kaç dakikaymış. Aynen bir kırk iki diyor. Hemen biter diye düşünüyorum. Bebeklerim, filmi bitiremedim. Çünkü çok yavaş ilerliyor ve benim artık uyumam gerek. Saat aşırı geç oldu. O yüzden dedim ki devamını da artık sonra izlerim. Çünkü hani bazı filmler olur ya böyle bir oturuşta bitirirsiniz falan, öyle bir konusu yoktu. O yüzden yarıda kapatmak zorunda kaldım. Bu arada aşklarım, sizden bir konuda fikir almak istiyorum. Ben normalde buraya gelirken dört gün ya da beş gününe kadar kalırsak hepsinin toplamını bir vlog haline getirip o şekilde paylaşmak istiyordum. Ama videoyu editledikten sonra zaten video on iki on üç dakika falan oldu. Hani ben beş gün paylaşırsam bir saatlik bir videoya dönüşür bu. O yüzden dedim ki acaba hani üç parta falan mı bölsem, hani geldiğim gün, e, ve burada geçirdiğimiz zaman ikinci video olarak, üçüncü videoda dönüş gibi bir şey olur diye düşündüm. O yüzden aşklarım, e, sizlere sormak istiyorum. Bu videoyu muhtemelen yarın paylaşacağım. Eğer ki siz severek izlerseniz ve güzel yorumlar atarsanız ben de devamlı olarak part iki, part üç şeklinde falan da atabilirim köy vlogu. Çünkü daha dediğim gibi Luna Park'a falan gitmedik yani. Hiçbir şey yapmadık ve hani ben bu videoyu uzatırsam emin olun bir saati geçer ve çok sıkıcı olur. Kimse izlemez o şekilde. Hani o yüzden dedim acaba üç parta mı bölsem? Ama tabii ki dediğim gibi sizin fikirleriniz çok daha önemli. Derseniz ki Ezgi abla hani toplamda beş günü bir videoda at.
Yine on on beş dakikalık olsun, çok hani kısa kısa olsun falan şeklinde. Ona da okeyim. Sizin yorumlarınızı dikkate alarak ona göre ben de bir yol çizerim kendime. Son olarak şunu da söylemek istiyorum aşklarım. Görüntü kalitemin çok kötü olduğunu ben de biliyorum. Çünkü telefonum çok kötü. Evde niye bu kadar kötü çıkmıyor diye düşünüyorsanız. Çünkü evdeki ışığım çok kaliteliydi. Normal lambayla ortam aydınlandığı için yeterli olmuyor ve piksel piksel görünüyor haliyle. Gün ışığı da çok yeterli olmuyor bence. O yüzden görüntü kalitem ekstra ekstra kötü. Yakında yeni telefonumuz olunca inşallah daha güzel vloglar çekerim, daha güzel videolar çekerim sizin için. Artık ben pijamalarımı giyip uyku moduna geçiyorum mini kuşlarım. Sizi çok seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarda lütfen fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Çünkü dediğim gibi size göre şekillenecek benim de çekip çekmeyeceğim. Başlıktan dolayı gelip beni ilk defa görüyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.